Arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu bölümde kardeşim Zeynep'le bağlantı kuracağım. Hemen ben hesabımı açtım. Şimdi bir dakika. Şimdi bağlantı kuracağım. O da yanımda şu anda. Zeynep şimdi konuşsun.
Merhaba arkadaşlar.
O da burada duyduğunuz gibi. Şimdi hemen ondan kodu giriyorum. Tamam. Oldu, şimdi geldi. Onun hesabı daha sıfır, yani yeni olduğu için o maalesef ki daha hiçbir yer açık değil ama parti sahibi ben olduğum için her yer açık. Şimdi Zeynep nereye gidelim biliyor musun?
Kaplumbağa köyüne gidelim mi?
Yok, şeye gidelim. Ne yapsak? Kar Vadisi'ne, Köstebek madenlerine gidiyoruz. Hadi sen yukarıdakine oy ver. Bu arada arkadaşlar Kar Vadisi'nde 2 tane elmas madalya yaptım videodasında.
Oyuyor.
O da Zeynep de geliyor şimdi.
Hızlıca derdim.
Evet.
Uçuzunda derdim.
Işık hızında. Şimdi onda reklam çıktı, bir dakika. Dur Zeynep'ciğim. Tamam, geldi şimdi. Hadi gel beni takip et.
Hadi gidelim.
Köstebek madenlerine gidelim.
Biraz yavaş ol.
Zeynep biraz noob olduğu için orayı geçemiyor olabilir. Geçemiyor olabilirsin değil mi?
Yapma.
Hadi yukarıdakine oy ver. Tamam. Gel şimdi. Hadi gel. Kız bilerek yapma. Uçuyoruz. Tamam, geldik. Sen şimdi git arkadan şeyi al, onu sal bana. Tamam, o gitsin. O yine en başa. Ona dokunma Zeynep koyduğumu. Heh, bir şeye dokunma.
Yanlışı çektik ya. Ben hemen onu düzeltirim. Ya
Koydum da olmadı.
bekle. Dur. Lan olmadı, dur. Bekle. Tamam, şimdi bunu çek. Zeynep dokunma bir şeye. Lan dokunma. Dur. Zeynep şimdi onu al, en arkadakini. Hadi. En öne koy. En öne koy. Koy. Heh.
Onu getirdim.
Şimdi tekrar en arkadakini al. Heh. Şimdi koy tekrar buraya. Koy, boş yere koy. Boş yere koy. Tamam, bırak. Bırak. Tamam.
Açayım mı onu da?
Bekle, basma bir şeye. Şunu dur, çözemedim, dur. Zeynep şimdi en arkadakini tekrar al, en öne koy. En öne koy. Koydum, tamam. Dokun. Bekle, tamam, sal onu bana, bırak. Bırak, ben aldım. Düğmeye bas.
Hı.
Dur ben de. Tamam, gel buraya şimdi. Beni takip et. Para toplamakla uğraşma, gel. Beni takip et. Gel hadi. Gel şimdi. Buraya gel. Bak buradayım. Hadi. Biraz da yavaş oynuyorum arkadaşlar. Çünkü Zeynep gelemiyor. Zeynep yarasalarla gelemiyor. Ben Zeynep bitiriyorum hızlı bir şekilde.
Hadi bakalım. Ben Zeynep seni bekleyemem. Çünkü sen orayı anca rüyanda yaparsın ya da böyle biraz gelişince tekrar bağlantı kurup tekrardan oynarız burayı. Orayı ben yapamam. Bekle Zeynep. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu ayı burada dursun. Ben kardeşiminkini yapayım 2 dakikada. Keşke siz şimdi kardeşiminkini görebilseniz ama. Oha, sen buraya nasıl geldin? İlk yeri geçmiş arkadaşlar. Sanırım. Yok, geçmemiş.
Hı hı.
Dur. Şimdi Zeynep geliyoruz. Buradan sandığı al, tamam mı? Ben neredeyim lan? Ben gözükmüyor.
Hı hı.
Aa, ben yukarıdayım, dur.
En yukarı.
Sandık geldi bak. Ya yine reklam geldi kardeşim.
İçinden reklam çıktı. <laughs>
Bu o nasıl espri? Kışlık başlık çıktı. Tamam hadi ben sana da geçeyim burayı.
Ama ben sonra kışlık başlığı alacağım.
Benim yanıma Zeynep sen bunu ne var ya anca rüyanda şey yapar.
<laughs> Paraları topla. Topla, topla.
Al hadi al.
Senin ayı meşhur.
Ben geçiyorum valla. Daha başka bir yeri geçemem. Arkadaşlar bu arada önceki bölümlerde ben canlı yayın açacağım diyordum. Açmayacağım. Böyle bir 150 100 abone falan olduğumuzda olabilir. Hayır. Ya çok kolay burası aslında. Niye yapamıyorum? Bak bu sefer yapacağım.
Geçmiyorsun.
Dur bekle.
Ben de
Zeynep ben burayı bitireyim.
ama fake attım.
Evet, fake attım. Hayır lan. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Bir canımız kaldı. Burada da ölmeyelim yani. Dur ben bir can alayım.
Cem.
Can değil, Can değil Zeynep, Can. C, E harfi değil, A harfi.
Çıkıyorum.
Zeynep orayı biliyorum da çık. Senin buraya gelmen gerek. Bak buraya gelmen gerek. Hayır. Ya. Bitiriyorum. Arkadaşlar ben bunları açmıştım bu arada. Zeynep sen şimdi yukarıdakine oy ver. Bitiriyoruz. Ben burayı arkadaşlar sonra tek başıma bitiririm. Altın yaparız.
Altın yapacağız.
Şimdi geldik köstebek madenlerinden. Çık Zeynep. Hadi atla. Aferin. Sıra bende. Ben en uzağa atlayacağım.
Ya ama
Uhu.
en güzel.
Çok uzağa atladım valla. Tamam, şimdi Ayı Köyü'nde saklambaç. Ayı Köyü'ne geri dönüyoruz. Evet. Geldin mi?
Gidelim.
Ne ara? Zeynep şimdi ben sayıyorum, sen saklan.
Dur dur dur. Ben üstünde yatıyorum.
Ya arkadaşlar keşke Zeynep'in ekranına da geçebilseydik. Bu arada size bir şey göstereceğim. Telefondan oynuyorsanız sayarken böyle yürüme tuşunu sürükleyin. Bakın şimdi hiç böyle ayağını kaldırmadan ayınız yürüyor. Ama eğer bilgisayardan oynuyorsanız bunu W'ye basarak yapmanız gerekiyor. Tamam, şimdi zaten kardeşim de hazırmış. Sen uzaklaşamazsın yani aşırı bir yerlere. Belki de uzaklaşmışsındır. Yani bilemem. Tamam, bu tarafta değil. Bunu öğrendim. Bu taraflarda mı? Evet.
O bana yakınmış. Ya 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 ya. Burada nasıl sarı? Burada nasıl? Turuncu. Burada nasıl? Sarı. Burada nasıl? Turuncu. Burada nasıl? Oğlum nerede? Aha burada gördüm. Şimdi sen sayıyorsun.
Şimdi
Say Zeynep, ben saklanıyorum. Arkadaşlar ben pro olduğum için ben pro bir yere saklanacağım. Sen beni burada var ya, ben ipucu vermezsem sen beni burada hayatta bulamazsın. Sen beni burada bulamazsın. Bakın şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Bekle, ben şimdi bunun olduğu yere... Bakma kız. Bakıyor ha, ekrana bakıyor arkadaşlar. Ya ne olduğunu gördü. Hadi gel, hazırım. Ya oğlum bulacak. Ekrana bakma sadece. Ekranıma bak. Tamam hadi sayıyorum. Huhu.
Hadi gidelim.
Bu arada İstanbul'da oturanlar. Bugün İstanbul'da çok güzel kar vardı. Yani sizde, sizin oralarda yağdı mı bilmiyorum ama bizim burada yağdı, her yer bembeyaz oldu değil mi? Hazır mısın? Orada bir şey var. Ay kim acaba oynayan? <laughs> Hadi say say. Bu sefer ekrana bakmak yok. Alırım. Sayıyor musun?
Sayıyorum.
Tamam ben kaçıyorum. Huhu.
Bak nerede gitmiş biliyorum.
Ne Lan ben niye sayıyorum? Ya ben bunu olmak istemiyordum. Az önce istiyordum. Olmadı. Aha. Sen beni burada bulamazsın.
Hazır mısın?
Hı hı.
O taraflarda değilim yalnız, soğuk. Kamera moduyla izleyeceğim arkadaşlar. Zeyno'yu. Neredesin? Zeynep, o taraflarda değilim. Arkana dön. Hı. Dümdüz yürü oradan. O şelalenin karşısında değilim. O tarafta değilim Zeynep. Ver bana, ben yaklaştırayım seni telefonla biraz.
Nerede ya?
Bu arada arkadaşlar Zeynep'in görünüşü çok daha gerçekçi. Neredeydim lan ben? Lan yerim. Hah.
Boş. Ya ya.
<laughs> Kaçtım valla. Vur vur. Sayıyorum hadi. Uhu. Bu arada arkadaşlar sayarken kamera modunda dışarısı gözüküyor. Onu da söyleyeyim yani. Tamam mısın?
Hayır.
Hadi. Hadi hadi.
Tamam oldu.
Tamam, geliyorum. Ev misin? Çalı mısın? Beyaz çiçek misin? Taş mısın? Bebek mi? Zart pırt mı?
<laughs>
Bu musun? Değilsin. Aha, bunun içinden nasıl geç? Kaç kaç. Kaç. Tamam hadi say Zeynep. Hadi ebelemece oynuyoruz ya da sayma. Ebelemece. Hadi sen kaç, ben ebeyim. Kaç hadi? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi ben sana 2 dakikada yakalamaz. Lan vur.
Bir ubesini sen beni yakalayamazsın.
Öyle mi? Lan nerede lan o?
Zotlayın. Ay.
Vur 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 vur. Vurdum ki vurdum ki vurdum ki. Ben kaçıyorum. Hadi kaçıyorum ben.
2, 3, 4.
Zeynep saymıyorsun. Ben kaçıyorum. Ebelemece oynuyoruz ya. Bu arada az önce oyundan bir ses. Zeynep sen sesini değiştirme yeteneklerin var. Sen sesini değiştirip yeter dedin değil mi?
Hı?
Ya. Ha, biliyorum ben seni. Gel bak ben buradayım. Kaç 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 kaç.
Yakalıyorum.
Şu an arkadaşlar sesini değiştirmesin. O sesini bilmiyorum, herhalde şansa yaptı. O kadar kalın bir sesi zar zor çıkar.
Çıkarayım mı?
Yok çıkartma. Ben Zeynep <laughs> valla nerelere kadar geldim. Sen daha neredesin ya?
Abi sen neredesin?
Ben suyun altındayım. Hadi bakalım. Ben yanlışlıkla kaplumbağa aç. Zeynep gitme gitme. Gitme. Ay vuruyordu. Atladım aşağı. <laughs> Yukarıdayım. Bu fake'i ben sabah Zeynep'e yapmıştım. Var ya arkadaşlar. Beni yarım saat yakalayamamıştı.
Ya.
Bak şimdi yukarıya çıkacağım. <laughs>
Çık. Çıktım ki ben de.
Ben orta değilim ki. Nerede lan? Ona göre kalkacağım. Neredesin? Aşağıdaymış. Gidemiyoruz Zeynep, kapalı. Aa Zeynep dur. Beni bak şimdi seni göreceğiz. Sen oradan çık, ben geliyorum.
Oradan çıkmak istiyorum.
Bekle. Sen gel beni takip et. Zeynep ördeği alma. Onu sürekli götürüyorsun. Beni takip et. Ekranda çıkacaksın. Bu Şerif ayı var ya. Ekranda çıkacaksın. Beni takip et. Gel. Gel.
Gel biraz hızlı. Şimdi yukarıya çıkıyoruz karşı taraftan, tamam mı? Sen çık oradan, tamam.
Ne
Sen normal yoldan çık, tamam mı? Şimdi bu eve gel.
Önde.
Arkadaşlar bu arada size şöyle bir gizem söyleyeceğim. Bunu asla bir yerlerden bakmadım. Kendim buldum. Bakın bu ev koca evin aynısı. Burası farelerin odası. Burası alt kat. Burası üst kat. Hadi gel Zeynep evin içine. Gel. Dur. Ben girmiştim. Gel bak. Gel hadi gir evin içine. Gir.
Gel.
Gir. Şimdi buraya gir.
Koca gidiyorum.
Buraya gir.
Evet, burada yeşil şeyler var.
Yeşil. Şimdi geç kameranın önüne. Kameranın önüne geç. Onlara dokunma. Bak şimdi. Tamam, burada kal. Hiçbir şeye dokunma. Ben şimdi gidip de seni ekrandan göstereceğim. Ekranda görüneceksin. Yani arkadaşlar evet burada Zeynep bu sefer de sesini değiştirip erkek sesi yaptı. Ya sen bunu nasıl yapıyorsun Zeynep ya?
Erkek sesi nasıldı?
Yaptın ya az önce hani.
Hı.
Hani şey söyledin. Şarjım doldun mu? Lan sen nasıl böyle yapıyorsun ben anlamıyorum Zeynep. Nasıl yapıyorsun?
Bana bak.
Bu yeteneklere bak ya. Bak buradasın bu arada. Göstermeyi unuttum arkadaşlar. Dur. Hah. Şimdi işte hazır mısınız arkadaşlar? Zeynep burada. Şimdi bir fotoğraf alacağım ben.
Dur.
Fotoğraf çek. Kaydet.
De kalp atalım.
Tamam. Tamam, bir de kalp atalım. Dur tekrar şey yap, bekle. At. Ya atarken çektim ama kalp gözükmedi. Dur tekrar at.
Kalp
Aa, bunu atarken çektim. Nasıl?
Bak şimdi bu.
Hayır. Tekrar kalp at. Gözükmüyor burada. Burada gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Evet.
Bunu deneyeyim.
Yok deneme. Çünkü olmuyor. Şimdi Zeynep, arkadaşlar size kısaca bütün sandıkların yerini göstereceğim ama Kaplumbağa Köyü, Kar Vadisi bir tanesi burada bir yerini bir tanesi koca ev olmaz. Olmaz koca ev. Sandıkların yerini gösteriyorum şu anda. Olmaz koca ev. Zeynep sandıkların yerini gösteriyorum. Bir tanesi burada arkadaşlar. Bu arada altın heykeliniz varsa, bende şu an yok ama öbür hesabımda var. Yani bu telefonda değil, başka telefondaki hesabımda var. Buradan duvarın içine girip de altın heykeli şuraya tutunabilirsiniz.
Neyse.
Yok. O bebekte öyle şey yazmıyor. Ses öyle çıkıyor ama hokus pokus yazıyor. Biri oradaydı işte. Bimetep çölündekini biliyorsunuzdur zaten onun yerini. Kaplumbağa köyündekini göstereyim. Kabul et Zeynep.
Yes. Ya ama ya ama ya.
Ya.
Ama ya ama. Reklam çıktı bende.
Reklam girdi bende de. İşte şimdi göstereyim size. Bu arada Zeynep şu an hala reklam izliyor. Biri burada. Bir tane daha hızlıca göstereyim.
Bana
Kar Vadisi bu bölümde olmadı. Ama bir sonraki bölümde Kaplumbağa Köyü'nü bir canla fulleyeceğim arkadaşlar. Biri de burada bu arada. Onu da söyleyeyim size.
ben de ben
Neyse bu videomuzun sonuna geldik. Zeynep dur, yanına geleyim senin ya da sen gel. Yukarıya çıkalım.
sana göstermeyeceğim.
Hayır. Gel bir videoyu bitireceğiz hadi. Ben bulayım senin için. Bak bir tanesi de burada arkadaşlar. Hızlı çıkartmamızı yukarıya çıkalım, bir şey değil. Dur orada Zeynep. Dur. Yukarıda kal. Gel bir fotoğraf çekelim seninle. Dur. Çekiliyoruz. Bu arada arkadaşlar yorumlarda kostümümü puanlamayı unutmayın.
Ben böyle diyeyim sana. Ben sana böyle.
Dur orada Zeynep. Ağlama.
Bir tane de taş çekerken.
Hadi. Kaydettik, tamam. Şimdi bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.